Merhaba arkadaşlar, Borsanalizm kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Tüpraş hissesinin teknik analizini detaylı bir şekilde ele alacağım. Bu hisseyi son zamanlarda sıkça analiz ediyorum çünkü mevcut piyasa koşullarında bazı hisseler diğerlerine göre daha fazla yatırım ilgisi görüyor. Amacım sizin talep ve beklentinize en uygun analizleri sunmaktır. Videoları izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu geri dönüşler benim hangi hisselere daha fazla odaklanacağım belirlenmesinde önemli bir rol oynuyor. Her geri dönüş benim için çok değerlidir. Şimdi hissemize baktığımızda, hissemizde bakın şurası koyu alan dediğim kısım benim için buradan düşüşte bir tepki bölgesi olarak nitelendiriyordum ki ne açıklandı? Açıklanan taraf bilanço. Bilanço beklenenden de kötü geldiği için haliyle satış baskısı da felaket olduğu için tepki bölgesi olarak nitelendirdiğimiz bölgeyi çok seri şekilde ki şurada büyük ihtimal bir insider bilgi geldi ve ardından satışlar felaket şekilde başladı diyebilirim. Bu yüzden buradaki nokta artık benim için kritikliğini yitirip 1.618 dediğim bölge 128 TL'ler bir tepkiydi en sonki bölge. Ama baktığımız zaman ne görüyoruz? Kırıyor. 2 gün test. Üçüncü günde test diyelim ya da yaklaş diyelim. Ardından biraz daha fiyatlar baskılanıp düşmeye de devam da edebilir. Peki nereye kadar düşecek? Benim şurada dikkatimi çeken bir nokta var. Burası da bir gap boşluğu. Buradaki gap boşluğunu bir kısmını alabildi. Acaba burayı kapatıp tekrardan bir toparlanma olabilir mi? Bunu nasıl belli olacak? Bu 123 TL eğer ki kırılırsa bakın 110.6 TL var. Artık dibinde dibi dediğimiz kısım. 110 TL'lere kadar hissemiz gerileyebilir. Bu konuda dikkatli olmakta fayda var. Şimdi peki bu hisseyi nasıl analiz edeceğiz? Bir önceki videomda anlattığım gibi fiyat hareketleri. Fiyat hareketleri bakın bir yükselen tepe, düşen dip, düşen tepe, düşen dip, düşen tepe, düşen dip, düşen tepe. Bakın en son bir düşen dip çizmiş ama dibin de dibi geliyor. Ne oldu? 123 TL'lere yakın benim için yeni bir düşen dip daha oluşturdu hissemiz. Kötü mü? Tabii ki. Hani çünkü tekrardan bir yükselişe girmesi için baktığımız zaman neyi göreceğiz? Eğer ki benim hissem yükselirse ne yapması lazım?
Yükseliş potansiyelinin girmesi için ben buradaki benim bir önceki ne dedik biz buraya? Düşen tepenin üzerinde kapanış yapıp bir önceki düşen dibinde üzerinde kapanış yapacak. Bakın bu şekilde ilk yükseliş sinyalini vermiş olacaktır. Ama bu biraz daha kafanızı karıştırıyorsa bakın buradaki grafiği sizler de çizebilirsiniz. Bu grafik çizilir. Çizdikten sonra ne göreceğiz burada? Hemen söylüyorum. Bakın burası benim düşen trend çizgimdir ki her sene test edip kıramıyor. Ve siz de buradaki şuradan bakın ne yapmışım? 3 Mayıs 2024'ten bir de şuraya bir tane nokta, iki tane noktayı birleştirin. Çizginizi çizin. Şimdi bu çizgi düşen trend çizgisi dedim. Ve düşen trend çizgisi altında kaldıkça düşüş trendini pozisyonunu koruyacaktır. Örnek veriyorum, hissem ne zaman yükselişe geçecektir? 24 Nisan 2025 134 TL üzerinde 2-3 günlük hacimli kapanış çok önemlidir. 11 Haziran 2025 127 TL'ler üzerinde 2-3 günlük hacimli kapanış artık düşen trendin son bulduğunun göstergesidir. Bu da benim neyimdir? Hareketli ortalama 200 günlük üstel hareketli ortalamadır ve baktığımız zaman arasındaki mesafe %20'ye yakın bir mesafemiz var. %20 yükselecek ki anca şu an itibariyle bir değmesi gerekiyor. Yani bayağı bir uzağız baktığımız zaman üstel hareketli ortalamaya. Tabii buradaki üstel hareketli ortalama 200 günlük mumun değil, sondaki mumlara göre bir hesaplaması, bir matematiği var. Ağırlık ortalaması var. Ona göre çıkıyor. Yani hissemiz düştükçe haliyle bu da bizle beraber aşağı doğru inmeye devam edecektir ki. Bakalım 9 Aralık, 10 Aralık, 12 Aralık bakın kıramamış. Kıramayıp da fiyatlar baskılanıp düşüşe geçiyor. Şimdilik buradaki 200 günlük hareketli ortalamayla bir işimiz tabii ki yok. Bunun neticesinde neye bakabiliriz? Bizim burada RSI indikatörümüz önemlidir. RSI indikatörü artık aşırı bir satım bölgesinde olduğunu görüyoruz. Burada hisse nedir? Tek bir indikatöre bağlı kalırsanız al denilen kısımdır. Ama ve lakin buradaki hissede kısa vadede al sat, zaten endeks kötü, piyasa kötü. O yüzden kimsenin de al sat yapmasına vadeli işlemler de aynı keza herkesin vallahi güzel bir sistemle mahvediliyor.
RSI toparlayalım. RSI aşırı bir satım bölgesinde. ADX indikatörü trendin gücüdür ki bakın bu yükseliş ya da düşüş trendi değil. Yani bu yükseliyor da yükseliş trendi anlamı değildir. Herhangi bir ya yükseliş ya da düşüş trendi varsa onun gücünü gösterir. Bu ki baktığımız zaman da felaket derecede bir kuvvetli bir trendin gücünü görüyoruz. MFI para akış endeksi hacimle fiyatı birleştirerek orada bir hesaplama yapıp bize bir endeks verir ki bakın bu da 20 TL altındadır. Pardon, 20 TL değil, 20 endeksinin altındadır. Toparlayalım. Hissemiz bakın BIST 30 hissesidir. Bu hisseler kısa vadede al sat yapabiliyorsanız yapın. Ama bu hisseler borsamız için önemli bir pay sahibi olan hisselerdir. Her düşüş bir fırsattır. Evet, bıkkınlık sürecindeyiz. Uzun zamandır berbat bir süreçteyiz. Neredeyse son bir yılı aşkındır diyelim. Ama oyunun sonunda sabreden kazanır. Maliyetiniz yüksekse maliyet düşürebilirsiniz. Hissemiz 110 TL'lere kadar da gerileyebilir. Ama dediğim gibi bakın şurada bir gap boşluğumuz var. Belki bu gap boşluğunu kapatıp kısa vadede bir hareket sergileyebilir. Ama orta uzun vadeyi görmek için lütfen şuradaki sizler de takip etmek için şuradaki çizgiyi grafikler çizip takip edebilirsiniz. Artı olarak da fiyat hareketleriyle de hissenin gidişatını takip edebilirsiniz. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.